B'de B'de B'de.
Bir epeyim. Kapıdan çıkıyor. C dört bizde aslında.
Aha. Aa, aa!
Oha.
Vallahi ping var. Bu böyle kabul edilebilecek bir şey değil. Pingim var.
Ah be Alp abi.
Pingim var.
Anlıyorum abi, anlıyorum abi.
I have a ping.
Olur abi, olur.
Vallahi pingim var. Ha pingim var, pingim.
Ah, ne kaçırdım acaba ya?
Of abi
Ne,
Pingim var.
ben çok kaçırdım ya.
ne pingim var? elli dokuz aynı herkeste.
Hayır işte yüz oluyor, elli dokuza düşüyor.
Atıyorum ben.
Oylama mı aldık?
Atmayın, atmayın
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne o?
sikerim.
Mola mola abi seri.
Atlayayım mı?
B girdi, B girdi.
Seri mola Melih.
Atlayayım mı?
O adamlar fena oynuyor.
Bu ne yaptınız?
Oğlum ne yaptın?
Antoine.
Melih.
Melih, hani basayım mı diye soruyorsun, yaptığın harekete bak ya.
Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim? Ne bileyim mi dedi o?
Sorumlusu abi. Biliyorsun sorumluları.
Melih?
Melih bunu unutma Melih.
Sorumluları onlar ya.
Oğlum senin oy hakkın vardı. Bastın. beş dört kişinin oy atması gerekiyordu.
Oğlum amaç korkutmak yani.
Ben
Öncelikle
Hani bunu yapacaktık ya.
Abi takım arkadaşlarından biri terk etmeden teslim olamazsın diyor.
öncelikle iki gün üst üste
Benim bugün win almam imkansız. Böyle bir şey yazılmamış yani. Gerçekleşmeyecek belli ki.
<laughs> Bu ses kaydı.
Var flash'ım, attım.
Geldi.
Ses kaydı, ses kaydı.
çok özür dilerim.
<chuckles>
Ben onu söylemedim, o bir ses kaydı da. Ya bak Ghost'u ayrı, T K T ekibi ayrı.
Aa.
Berk ekran aç.
Ben Cantu abi bu maç oynamam.
Helal lan Can.
Nasıl yapsak şimdi?
Sen gel.
Melih'e bir ceza bulmamız lazım arkadaşlar buraya oy verdiği için.
Abi ya.
Arkadaşlar Melih'e bir ceza bulalım hep beraber.
Evet, ben chatten yaratıcı bir ceza istiyorum. Düzgün, proper bir şey yani böyle.
Al işte.
Bence ilk ayıbını yaptı Melih. üç yıldaki yani.
Çok büyük ayıp bu arada.
Melih bu arada sektöre hoş
Çok büyük, çok büyük ayıp.
Bayağı büyük.
geldin. Sektöre hoş geldin. Böyle zaten oluyor bu işler.
Evet, sünnet diyen var Melih. Mesela bak bunlar.
Ya.
Ben onu söylemedim, o bir ses kaydı da.
Abi şeyi oynatalım Melih'e. Vardı ya topla tırmanma oyunu. Golf.
Bu arada ihale niye sana kalıyor biliyor musun? Bak aslında yüzde yirmi hissen var senin bu işte ya da yüzde yirmi beş diye üç tane daha dalayarak var ya yanında. Onlar